Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle pullu bir oya dantel gösterimini yapacağız. İlk olarak şöyle yakından göstereyim. Yeni başlayan arkadaşlarım varsa bütün yaptığım tülbentler en kolay, en pratik şekilde yapabileceğiniz oyalardan biri. Bu ise hepsinin en kolayı diyebilirim arkadaşlar. Şöyle tülbentimiz paket içi alınıyor 8 TL. Pullarımız şöyle bir paket tuhafiyeden aldığım 4,5 TL, gramaj olarak ne kadar bilmiyorum ama 4,5 TL'lik şöyle bir gri pulu aldım. Aynı tülbentimin renginden. İpimizin numarası ise 2 TL, numarası da şu arkadaşlar. Almak isterseniz de bakmak isterseniz de alabilirsiniz. Şimdi yapım aşamasına gelelim. Şöyle tülbentlerimizin normalde kenarlarını kendimiz yapıyoruz. Bunun nasıl yapıldığına dair kanalımda videosu var arkadaşlar. Şu yanlarını daha önceden oya ipinden yaptım. Oya tülbent kenarları nasıl yapılır diye. Oradan isterseniz de bakıp yapabilirsiniz. Bu kenarlarını yaptıktan sonra şöyle pullarımızın bulunduğu kısma trabzanlar yaparak, aslında dolumlar yaparak pullarımızı geçiriyoruz. Şimdi şu farklı bir ipten yapacağım. Daha net görün diye. İlk olarak şöyle şurada düğüm var. Onu hemen keseyim. İpin kısmında. İlk olarak şöyle bir adet zincir çekiyorum. İpimi sabitlemiş oldum. Şimdi tülbentimin düz kısmını işlemesini yapacağım bölümüne 2 adet tığımın üzerine ipimi sardım arkadaşlar. Şöyle 2 adet sardıktan sonra geliyorum. İlk olarak şurada oyaladığım tığlarımın ilk boşluğuna tığımı geçirdim. Daha sonra geldim, ilk olarak bir çektim. Sonra 2 2 çeke çeke uzatacağım. 2 2 ta ki bir tane kalana kadar bunu yapıyorum. Bittikten sonra arkadaşlar şu kısım şöyle göstereyim. Bir adet zincirimi çekip o kısmı kapatmış oluyorum. Daha sonra pul olan yerimi alacağım. Şimdi pulumu şöyle yere bırakalım. Bir adet pulumu aldım, taktım. Hemen içerisine ipimi geçirip kapatıyorum. Kapattıktan sonra bir adet daha zincir çektim. Çektikten sonra şöyle pulumu sağ tarafa getirecek şekilde burada yaptığım trabzan olan kısma bir doldum, bir tane daha yaptım. İki kere sık iğne şeklinde dolmuş oluyoruz. Tekrar ipimin üzerine iki tane ipi sardım tığımın üzerine. Hemen boşluk bırakmadan, ama isterseniz siz bir adet tığ kutu boşluk bırakabilirsiniz. Ben hemen yanındaki olan şu boş kutu kısmına geldim. İlk önce bir çekip tığımı içerisinden çıkardım. Sonra 2 çekip 2, 2, ta ki şurada bir tane kalana kadar. Daha sonra bir adet zincir çektim. Pulu aldım. İpimin içerisinden geçirip kapattım. Kapattıktan sonra bir adet tekrar zincir çektim. Sabitledim pulumu. Daha sonra pulu çevirdim. Sağ tarafa doğru geldim. Şurada yaptığım ilk trabzan çekimlerinde olan kısma ipsiz olacak şekilde iki kere doluyoruz. Birincisini doldum. Tekrar aynı bölüme bir tane daha doldum. 2. Şöyle göstereyim. İkincisi olmuş oldu. Tekrar aynı şekilde böyle yapıp bütün tülbentin kenarını yapıyoruz. Tığımın üzerine ipimi iki kere doluyorum arkadaşlar. Hani burada kafanız karışmasın. Trabzan yapar gibi tığımın üzerine bir aldım, ikinciyi aldım. İki kere dolduktan sonra hemen tülbentimin yanındaki ilk boşluğa geliyorum. Tığımı geçirdim. Şöyle daha da yakından göstereyim. İlk olarak bir tanesini içerisinden geçirdim tığımı. Tekrar şimdi 2 2 çekiyoruz. Sonra da 2 2 ta ki bir tane kalana kadar. Çektikten sonra bir adet zincirimi çekiyorum. Pulu alıyorum. Tığımın içerisine geçirdikten sonra ipimi pulun içerisinden geçiriyorum. Hemen kapatıyorum. Daha sonradan tekrar bir zincir yapıp pulu hemen çeviriyorum. Burada trabzan yaptığım bölüme iki kere sık iğne dolar gibi doluyoruz. Pratik. Hepiniz rahatlıkla yapabilirsiniz. Örneğimiz bu arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Böyle devam ederek daha güzel. Siz de isterseniz de yapabilirsiniz. Genellikle düz tülbent kullanıyorsanız arkadaşlar ona rengine yakın almanızı tavsiye ederim. Benimkini de şöyle hemen göstereyim. Ben rengini çok sevdim. Gri olarak geçiyor ama füme rengi olarak. Pullarını da hafif parlak gri aldım. Normal sade gri var. Parlak olmasını tercih etmeniz daha güzel olur. Bu renkler yerine farklı renkler kullanabilirsiniz ama pul ve ipini tülbentinizin renginde kullandığınız mı daha güzel görünüyor. Böyle yaparak bütün tülbentin kenarlarını yapacağım. Pul yerine boncuk da kullanabilirsiniz. Kendi tercihinize göre değişebiliyor. Ama ben pulları daha çok yakıştırdım. Böyle güzel, rahatlıkla yapabileceğiniz bir oya dantel tülbent kenarı paylaşmak istedim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.